Türkçeciniz kanalından herkese merhaba. L G S'ye kalan son dört günde sınav önerilerini verdiğim videoma hoş geldiniz. L G S'ye kalan son dört günde yapılacaklar sınav başarısını doğrudan etkileyebilir. Son günlerde bilgi yüklemekten ziyade zihinsel hazırlık, tekrar ve dinlenme ön planda olmalıdır. Videoda sana özel hazırlanmış bir plandan ve dikkat etmen gereken önerilerden bahsedeceğim. bir. Sonlara geldiğin için artık hafif tekrarlar yapmalısın. Seni fazla zorlamayacak çöz-, sorular çözerek bilgilerini taze tutmalısın. iki. Kavram ve formüllerdeki tekrarlarını ihmal etmemelisin. Özellikle matematik ve fen derslerindeki formüller. üç. Sınava sabah saatlerine gireceğin için son gün denemelerini de sabah saatlerinde çözmeye özen göstermelisin. dört. Akşam ve gece saatlerinde telefonla fazla ilgilenmemelisin. Zihninin rahat olması sınav başarın için önemli. Telefon yerine sevdiğin aktiviteler ile ilgilenebilirsin. beş. Nefes egzersizi yapabilirsin. dört saniye al, dört saniye tut, dört saniye ver şeklinde nefes egzersizi yapabilirsin. Eğer saniye süresi sana az veya çok gelebilirse kendine göre düzenleyebilirsin. altı. Kendine güvenmelisin ve ben bu sınavı yapabilirim gibi olumlamalarda bulunabilirsin. yedi. Son günde çalışmak yerine ufak göz gezdirmelerle sınav maratonunu tamamlayabilirsin. sekiz. Sınav belgeni, kimliğini ve eşyalarını hazırlayabilirsin. dokuz. Son olarak sınavdan önceki gece erken uyumaya dikkat etmelisin. Sınava zinde bir şekilde girmek soruları çözmende fayda sağlayacaktır. İşte bu önerilerle birlikte L G S iki bin yirmi beşe hazırsın. Ayrıca kanalıma abone olup videoyu da beğenerek bana destek olabilirsin. Başarılar.